Tabii Apiş Hapitoğlu konusundan sonra geçen hafta konuştuğumuz en önemli konulardan bir tanesi, daha doğrusu Erzurum kamuoyunda en çok konuşulan konulardan bir tanesi de AK Parti İl Başkanı ve AK Parti İl Teşkilatı ile ilgili yapmış olduğumuz e, tespitti. Aslında bu tespite gelen e, tebrik telefonlarını, bu tespite gelen e, mailleri, yazıları keşke bir toplayıp derleyip de bir haber bile yapmak isterim ama mutlaka özeline bizimle birçok şey paylaşan insanlar var. Onların bize olan güvenlerini asla biz kırmak istemeyiz. Ama onların bize AK Parti ille, AK Parti il yönetimiyle, AK Parti il yönetiminin içerisinde neler oluyorla ilgili yapmış oldukları tespitlerin e, tamamı bizim e, aşırı derecede fayda sağladığımız tespitler. Bu nedenle ben Erzurum halkına, AK Partili seçmenlere, geçmişte AK Parti il yönetimlerinde, belediyelerde, ilçe yönetimlerinde olan AK Parti'ye oy veren, AK Parti'ye gönül veren, e, bize bu konuda bilgi aktaran herkese sonsuz teşekkürlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Bu standart sözümü de söyledikten sonra sözü sana vermek istiyorum. Sizin bize vermiş olduğunuz bilgileri ancak ve ancak biz Hazreti İsa gibi bizi çarmıha gererlerse, elimize ayağımıza çivi çakarlarsa, bize işkence ederlerse belki sizin isimlerinizi veririz. E burada demokratik bir ülke olduğuna göre, kimse bizi Hazreti İsa gibi çarmıha da geremeyeceğine göre, kimse bize işkence de edemeyeceğine göre, demek ki sizin bize vermiş olduğunuz o bilgiler Ender Bey'in de benim de, çünkü sonuçta bana yazdıklarınızı ben bir kısmıyla da Ender Bey'le paylaşmak zorundayım. Ender Bey de bazılarını benimle paylaşmak zorunda. Çünkü sonuçta biz burada beraber bir program yapıyoruz. Sizin bize vermiş olduğunuz bilgiler, vermiş olduğunuz isimler ve sizin isimleriniz bizim haysiyetimizdir, şerefimizdir, namusumuzdur. Bunu da böyle bilesiniz. Hiç çekinmeyesiniz, hiç kimseden korkmayasınız. Allah'ın izniyle biz Erzurum için buradayız. Erzurum sorunları için buradayız. Şimdi Ender kardeşim, geçen haftaki oraya bir geleyim. Geçen haftaki programda ben şöyle bir serzenişte bulundum. Ya tamam siz il başkanısınız da sizin Erzurum'un sosyal, siyasi, kültürel, ekonomik veya işte herhangi bir alanında, ticari bir alanında herhangi bir görüşünüz, bir düşünceniz, bir duruşunuz, bir itirazınız var mıdır? Yok demiştik. Bu da gerçekten çok büyük yankı uyandırdı. Ne düşünüyorsun AK Parti il başkanı ve teşkilatları ile ilgili?
Öncelikle şunu söyleyeyim Cem Bey, zorla bizi çalıma gerdirip elimize çivi çaktılar.
Yani diyorsunuz ki yani zorla buraya doğru ilerletiyorsunuz.
Allah, Allah saklasın. He. Evet, evet.
Şimdi e, geçen hafta biz bu haberi yaptıktan sonra ben hafta içerisinde biraz düşündüm. Sanki biz Fatih Yeşilyurt Beyefendi'ye haksızlık yapıyoruz.
Neden?
Adam on dokuz Mayıs'ta, yirmi üç Nisan'da, Kurban Bayramı'nda, Ramazan Bayramı'nda bir açıklama yapıyor.
Ne açıklaması yapıyor?
Kutlama mesajı veriyor.
Ha, anladım. Onu ben de yaparım.
Yani, yani bunu yapıyor.
Evet.
Ee, ama e, Fatih Yeşilyurt Beyefendi e, gerçekten e, kişilik olarak, şahsiyet olarak e, kalender, e, bir Erzurum beyefendisi diyebiliriz. Hatta e, geçen seçimlerden önce teşkilatçılığı bilen bir başkan olduğunu Haftaya Bakış programında defalarca söyledik.
Evet, söylemiştik. Evet. Ama ve lakin.
Ama, ama, ama Fatih Yeşilyurt'un Palandöken ilçe başkanlığında göstermiş olduğu o çıkış il başkanlığında e, kayboldu.
Evet.
Neden? Herhalde iki üç gömlek büyük geldi. Erzurum'un e, Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan, valisinden, e, Emniyet Müdürü'nden, Cumhuriyet Başsavcısından neleri bekliyorsa Erzurumlu vatandaş, AK Parti il başkanından da onları bekliyor.
Evet.
Hatta AK Parti il başkanından daha fazlasını bekliyor. Çünkü insanlar özgür iradeleriyle tercih ettikleri partinin başkanından istiyorlar. Çünkü ben kendi özgür irademle gidip oy verdiğim partimden, tercih ettiğim kişiden mutlaka bir şeyler beklemek zorundayım. En azından bu şehirde yaşanan ekonomik kriz hakkında, milli eğitimde yaşanan sıkıntılar hakkında, işte sosyal yardımlaşmada yaşanan sıkıntılar hakkında bir açıklama, bir serzeniş, bir sahiplenme duygusunun il başkanında olmasını istiyor vatandaş.
Evet, evet, tabii, tabii. Çok önemli.
Ama Fatih Yeşilyurt Beyefendi e, böyle bir çıkış bugüne kadar sergileyemedi. Yani Fatih Bey'in bugüne kadar e, yapmış olduğu çalışmalar, atılımlar ve yönetimde oluşturduğu kadro Erzurum'da e, her üç kişiden bir kişinin mutlaka rahatsızlık duyduğu noktalara değindi. Onlara dokundu. Yani halkın e, böyle bam teline basarsınız derler ya, bam teline dokundular.
Evet.
Evet, Fatih Yeşilyurt'un burada haklı olduğu bir noktada şu. Fatih Yeşilyurt kendi iradesiyle bir yönetim kuramadı.
Evet.
Keşke Fatih Yeşilyurt kendi kadrosunu kendisi oluşturabilseydi. Buna milletvekili, buna belediye başkanı, buna e, Ankara'daki siyasetçi, buna şehrimizdeki sivil toplum kuruluşları başkanları birileri müdahale ederek mutlaka oraya bir kendi adamlarını yerleştirme hevesinde oldular. Bu da Fatih Yeşilyurt Beyefendi'nin kendi kadrosunu, yani yönetmek için görevlendirildiği AK Parti Erzurum İl Başkanlığı kadrosunu kendisi oluşturamadı. Haliyle bir E, hani Cem Bey, şevkle girdiğiniz bir işte, bir işe şevkle başlıyorsunuz. Çünkü çok büyük idealleriniz var. Şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsunuz. Ama birileri size izin vermiyor. Diyor ki sen işte ustanı sen seçmeyeceksin, ustanı ben seçeceğim. Müşterini sen seçmeyeceksin, müşterini ben seçeceğim deyince herhalde e, şu kanaat doğuyor bende. Fatih Yeşilyurt ideallerini, kendi isteklerini gerçekleştiremedi. Belki de yapmak istediği birçok projesi vardı il başkanlığında. Buna da izin verilmedi. Haliyle bu ne oldu? Fatih Yeşilyurt'un başarısız bir il başkanı sıfatını, e, gömleğini üzerine giymesiyle sonuçlandı diye düşünüyorum.
Öyle diyorsun. Peki ben de bir şeyler söyleyeyim bu arada. Tabii mutlaka bir il başkanının duruş sergilemesi çok önemli. Bir il başkanı sonuçta partinin genel başkanının Erzurum'daki temsilcisidir.
Temsilcisi.
Yani e, Sayın Başbakanımız Binali Yıldırım'ın Erzurum'daki tek temsilcisi e, il başkanıdır. E, il başkanı koltuğunda oturan kişidir. Şimdi şunu söyleyeyim, yani hani derler ya nur aynım, gözümün nuru, gözümün bebeği. Senin anlattıkların çok güzel de yani e, Erzurum'da e, AK Parti il teşkilatı, ilçe teşkilatları kurulurken milletvekilleri ya da işte Erzurum'un üzerinde söz sahibi olan insanlar isim vermişler de acaba bu Sivas'ta farklı mı? Yozgat'ta farklı mı? Bursa'da farklı mı? Her ilde böyle. Şunu söyleyeyim ben. Ben Fatih Yeşilyurt isminin her zaman Recep Akdağ zırhıyla Recep, Recep Akdağ zırhını giymiş ve onun koruma altına, onun koruması altına alınmış bir insan olduğunu, bir il başkanı olduğunu çok çok iyi biliyorum. Şimdi biz daha önceden AK Parti il teşkilatıyla ilgili AK Parti il teşkilatının hali pür mela, mealini anlattığımız zaman AK Parti'de e, bir il yöneticisinin istifasına giden, istifa edip ayrılmasına giden bir konu vardı. Tabii sonradan şehrin yoğun gündemi, bizim yoğun gündemimiz bir konunun üzerinde sürekli durmamız mümkün değil. Biz eğer bir konunun sonuçlanmasını beklesek, her hafta o konuyu ele alsak, ilerideki haftalarda konuşacak konu bulamayız diye düşünüyorum. Şimdi AK Parti il teşkilatlarında çok da güzel şeyler, AK Parti Erzurum il teşkilatında çok da güzel şeyler olmuyor kardeşim. Yani hiç yalandan birbirimizi kandırmayalım. Fatih Yeşilyurt da aristokrat olmadığı halde, zengin olmadığı halde, parası pulu olmadığı halde, ticareti çok iyi olmadığı halde, bu şehrin saygın ve sevilen iş adamlarından birinin ailesinin çocuğu olmadığı halde Fatih Yeşilyurt'un yaşantısına, mal varlığına Sayın Recep Akdağ bir lütfetsin de bir baksın lütfen kardeşim.
Yapmayalım abi böyle. Yani biz bu şehri bu şekilde düzeltmemiz, bu şehirde e, efendim AK Parti ili de diğer partilerin illerini de işte siyaseti, bürokrasiyi, kültürel hayatı, sosyal hayatı birilerine torpil göçerek düzeltmemiz mümkün değil benim kardeşim. Bakacağız, bakmak zorundayız. Biz Erzurum'da lütfedin, lütfedin kardeşim. Birisi bir lütfetsin kardeşim. Elinde bilgisi olan, elinde belgesi olan insanlar lütfetsin, bize göndersinler. Yani Fatih Yeşilyurt ismi bu şehirde e, ticari olarak düşünüldüğü zaman, mal varlığı olarak düşünüldüğü zaman Palandöken ilçe başkanlığı yapmadan önceki hali neydi? Palandöken il, il baş, Palandöken ilçe başkanlığını yapmış. Bugün bir süredir de il başkanlığı yürüttüğü dönemdeki ticari hali nedir? Yapmayalım kardeşim ya. Ticari, yani siyaset böyle bir şey değil. Siyaset bu şekilde yapılmıyor ve yapılmamalı bu şehirde. Bizim buradaki duruşumuz, bizim söylememizin ana sebebi bu. Halk adamı düdüğe koyar, koyar öttürür. Ve Erzurum'da halk Fatih Yeşilyurt'u düdüğe koymuş öttürüyor. Niye yalan söylüyoruz? Biz özel sohbetlerimizde gidiyoruz, onlarca istihbarat alıyoruz. Yalan mı kardeşim? Allah için konuş ya.
Fatih.
Adamı düdüğe koymuş öttürüyorlar. Neden öttürüyorlar söyleyeyim. Bir, İl başkanlığı yapıp bir duruş sergilemediğinden dolayı öttürüyorlar. İki, il yönetimindeki bir kısım insanların devletin ihalelerine müdahale ettiklerini söyleyerek öttürüyorlar. Üç, Fatih Yeşilyurt'un e, hızlı bir şekilde yükselen mal varlığı ile düdüğe koyup öttürüyorlar. Neden bunları söylemiyoruz biz? Yani ne Fatih Yeşilyurt sünnetçi, ne biz sünnet olmamış çocuk değiliz kardeşim. Doğruları konuşacağız bu şehirde. Lütfen Sayın Recep Akdağ'a da buradan bir kere daha sesleniyorum. Bak bir daha söylüyorum her zaman. Ben Sayın Recep Akdağ'ın bakanlıktaki duruşunu çok seven ve beğenen bir insanım. Ben kendisine hayranlıkla kendisini takip eden bir insanım. Bak bunu da açık söylüyorum kardeşim. Benim Recep Akdağ'la ilgili hiçbir problemim yok ama Recep Akdağ'ın Erzurum'da koruma zırhını aldığı adamlarla ilgili çok büyük rahatsızım. Sadece ben değil. Erzurum halkı rahatsız. AK Partili seçmen rahatsız. AK Parti'deki üst düzey yöneticiler rahatsız. Lütfen konuların üzerini kapatarak burada böyle bir şey yok diyerek böyle bir şey yok efendim. AK Parti ilde bir an evvel FETÖ'cü var mı yok mu diye bakmak zorundayız. AK Parti il yöneticiliği üzerinden malı kapıp götürüp köşeyi dönenlerin bir an önce söylenmesi ve konuşulması gerekiyor. Nefesim kesildi ya. Böyle bir şehir var mı ya? Yani Fatih Yeşilyurt'un Palandöken ilçe başkanlığı artı AK Parti il başkanlığı döneminde nasıl değişen bir mal varlığının olduğunu Kamuoyu bilmek istiyor.
O zaman
Ha şöyle diyorlar bana. Bana şunu da söylediler bu hafta. Feveran etmiyorum sakın yanlış ama aynı sözü sen de duydun. Sizi imha eder. Beni hiç kimse imha edemez. Doğruları konuştuğumdan dolayı beni kimse bu şehirde imha edemez. Kimse bana kaşın üstünde gözün var da diyemez. Ben Allah için doğruları konuşuyorum. Sen de aynı kelimeyi duydun kardeşim. Kimi lan imha ediyorsunuz? Siz kimsiniz lan adam imha ediyorsunuz? Yok böyle bir şey. Onun için ne yapacağız kardeşim? Erzurum AK Parti ilde mutlaka ve mutlaka bir değişim şart. Efkan Ala'nın, eski İçişleri Bakanımızın, hemşerimizin bence bu işe bir müdahil olması gerekiyor. Burası onun memleketi. Bursa'dan milletvekili seçilmiş olabilir. Bura onun doğduğu topraklar. Bura onun büyüdüğü şehir. Bura onun efendim e, karakterini oturttuğu şehir. Yani bugün Efkan Ala eğer duruşlu bir adamsa, bugün Efkan Ala'ya Sayın Cumhurbaşkanımız onu biz bu görevden bir görev değişikliği yaptık ama Efkan Ala ile ilgili herhangi bir şey söylemek ne benim haddime ne Sayın Başbakan'ın haddinedir diyebiliyorsa bu çok önemli bir duruş ve çok önemli bir şahsiyettir kardeşim. Onun için Sayın Efkan Ala'dan da istirham ediyorum. Bursa'dan seçilip gittiniz, Erzurum'dan da seçilip gitmiştiniz. Erzurum'a sahip olacağız. Erzurum'a sahip olmak zorundayız. Erzurum'u Recep Akdağ'ın zırhına aldığı insanlardan bir an önce kurtarmak zorundayız. Hemen şimdi derhal acilen ivedilikle derhal yapmak, yapmak zorundayız. Yoksa çok büyük skandallarla karşı karşıya kalacağız kardeşim. Ben bunu söylemek istiyorum. Benim Fatih Yeşilyurt'tan alam da yok, verem de yok. Kendisiyle de hatta geçmişten gelen bir dostluğum, bir arkadaşlığım var ama ben doğruları Allah için konuşmak zorundayım. AK Parti il teşkilatları, AK Parti ilçe teşkilatları kimsenin köşeyi döneceği, malı kapıp götüreceği yerler değildir, olmayacak, izin vermeyeceğiz.
Şimdi Cem Bey, iki bin iki yılında AK Parti kurulduğunda Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında kurulduğunda AK Parti şeffaf bir siyaset ve ak, yani e, bembeyaz, tertemiz, pak bir siyasetle başladı. Ben de Fatih Yeşilyurt'un e, ta o yıllardan beri aynı AK Parti teşkilatlarında yer aldığını biliyor, hatırlıyorum. Burada e, kurulduğu günden beri şeffaf ve insan odaklı bir siyaset güdümüyle e, yaklaşan bir siyasi partinin il başkanı olan Fatih Yeşilyurt'un bu e, az önce sizin saydığınız üç maddeden kaynaklı olarak bunu söylüyorum. E, çıkıp e, dışarıdaki bu konuşmaları, yani kahve sohbetlerinde isminin geçmesini, mal varlığının geçmesini bertaraf etmesi adına iki bin iki yılından bugüne kadarki mal varlığını tüm partilileriyle, tüm Erzurum halkıyla paylaşmasını rica ediyorum. Eğer ki e, Şeffaf bir siyaset yapıyorsanız, insan odaklı bir siyaset varsa Adalet ve Kalkınma Partisi'nin o e, giymiş olduğunuz gömleğin üzerinden Erzurum'a bu dedikoduları ortadan kaldırmak adına çıkın mal varlığınızı. iki bin iki yılında neydiniz? iki bin onda nesiniz? iki bin on altıda ne oldunuz? Bunu kamuoyuyla paylaşın. Bu dedikodular, bu söylentiler bertaraf edilsin. Ben de bundan yanayım. Öte yandan Efkan Ala. Ben Efkan Ala'ya hiçbir zaman bugüne kadar Sayın İçişleri Bakanımız demedim, demeyi de düşünmüyorum. Onu ben bir dadaş, bir hemşerim ve bir ağabeyim olarak seviyorum. Evet, bir ağabeyim olarak seviyorum. Bir ağabey olarak da Erzurum'a sadece bana, ona, şuna, buna değil, Erzurum'a ağabeylik yapmasını rica ediyorum. Erzurum İl Teşkilatı'nı. Çünkü AK Parti kazanması lazım. AK Parti'nin Türkiye'de gücüne güç katması lazım. Bunun e, kalesi de Erzurum diye düşünüyorum. Erzurum AK Parti İl Teşkilatı'nı bir gözden geçirmesini, müdahale etmesini. Çünkü önümüzdeki seçimlerde Efkan Ala'nın Bursa'dan, Ankara'dan, Sivas'tan, Yozgat'tan, Muğla'dan, Çanakkale'den, Balıkesir'den değil, Erzurum milletvekili olmasını isteyeceğimiz günler gelecek. Buradan bağıracağız, buradan çağıracağız, buradan AK Parti Genel Merkezi'ne mektuplar yazacağız, fakslar çekeceğiz, mailler atacağız. Biz Efkan Ala'nın Bursa milletvekili değil, Erzurum milletvekili olmasını istiyoruz. Altıncı sıra, beşinci sıra, birinci sıra hiç önemli değil ama Efkan Ala isminin Erzurum milletvekili olarak e, yaşamasını, yaşatılmasını istiyoruz. Efkan Ala bizim bir değerimizdir. Efkan Ala Türkiye'de bir markadır, marka. Efkan Ala bir markadır. Hani giydiğiniz elbisede nasıl gidip işte bir e, ne yıldız işte istiyorsanız, burada da Türkiye'de Erzurum akla gelince Efkan Ala ismi öne gelecektir. Şimdi Can Bey, şehirler arası e, seyahatler yapıyoruz. Bunu milletvekillerimiz de şahittir, belediye başkanlarımız da şahittir, bürokratlarımız da şahittir. Nereye gidersek gidelim. Kimliğimiz Erzurum dediğimiz zaman Efkan Ala'nın hemşerisi deyip bütün kapılar bize açılıyor. Hiçbir milletvekiline bugüne kadar Erzurum milletvekiline Efkan Ala'nın hemşerisi olduğu için hangi kapı kapandı bugüne kadar yahu? Kapanmaz. Kapanmayacaktır. Çünkü Cumhurbaşkanımız eğer ki kendine ne haddime diyorsa, Başbakanımızın ne haddine sloganını söylüyorsa Sayın Cumhurbaşkanımız, Efkan Ala bir markadır. Efkan Ala Türkiye Cumhuriyeti'nde Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız ve üçüncü kişidir. Bunu koruyup kollamak, buna sahip olmak ve ondan Erzurum'a sahip olmasını istemek bizim en doğal hakkımızdır. Efkan Ala'yı seviyoruz. Efkan Ala bir Erzurumludur. AK Parti Erzurum İl Teşkilatı'na da sahip çıkmaya davet ediyoruz.